Çok güzel bu lan.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi şantiyenin içine girdik, buyurun. Bir tane odanın içine size göstereyim. Çok güzel bir yer, bir yere. Çok güzel bir odaları var. Şimdi arkadaşlar azıcık daha etrafı etrafı tarayacağız. Alo kuzen. Arkadaşlar görüyorsunuz her yer kumdan.
Emir.
Arkadaşlar burada eskiden ki olaylarda diyorlardı ki deli meli var.
Kanka burayı koruyan bir pitbull olmuşsun.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımla beraberim. Efe, bir de Yusuf, bir de kardeşim.
Bir de Mami. Evet.
Arkadaşlar.
Abi arkadaşlar kardeşi.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu, bu çocuğun hiç korkusu yok vallahi.
Harbi.
Arkadaşlar şimdi azıcık yukarı taraflara gideceğiz.
Oğlum harbi.
Kanka deliler şurada oturuyor değil mi?
Abi bir dakika bekle.
Bak deli şurada.
Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar çocuk gitti.
Abi şurada falan yatıyordu deli.
Oğlum gerçekten bu çocuğun korkusu yok anasını.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Hemen biz de geçtik.
Ben şu birinci kata gideceğim.
Arkadaşlar inşallah arkamızdan birisi gelmez.
Şu benim sopayı alsana.
Arkamızdan veya başka bir, bir, bir yerden birisi gelirse bu arada net yakalandık.
Oğlum ben gittim. İstersen gel, istersen gelme.
Arkadaşlar bizim Efe arkadaşımız korktu gelmiyor.
Gel sopayı da al.
Şimdi yürüyoruz. Bak orada bir tane vinç var ha. Şöyle göstereyim, bir tane vinç var. Arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun. Bir tane bir tane üst var arkadaşlar, buyurun. Arkadaşlar burası çok burası çok kötü.
Abi bir kıyafet olur olabilir.
Bir dakika bir dakika bekle bekle bekle, bak orada çıkacak bir yer var. Arkadaşlar bir tane kapı var. Gece gece birden kararmaya başladı. Arkadaşlar diğer video.
Abi burada çimento var.
Arkadaşlar burada çimento var.
Daha kurumamış, daha kurumamış.
Dikkat edelim.
Buradakileri daha yeni yapmışlar o zaman.
Bak daha kurumamış köpek.
Arkadaşlar gelin. Aha kasklar var.
Mami giriyor içine. Ha?
Arkadaşlar şöyle göstereyim, kasklar var.
Abi ceset torbası. Oğlum ceset torbası.
Arkadaşlar kasklar var.
Ne ceset torbası oğlum lan?
Oğlum ceset torbası var.
Arkadaşlar kasklar falan var arkadaşlar.
Ceset torbası.
Abi ceset torbası var.
Gel. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Torba.
Arkadaşlar burada burada bir şeyler yapmışlar.
Ceset.
Arkadaşlar ceset torbası var diyorlar. Bakacağım şimdi ben de.
Bir tane torba var. Ceset to torbası mı bilmiyorum.
Arkadaşlar bir dakika, çık bakayım. Çık bakayım.
Abi peki bu üstte nasıl çıkacağız?
Arkadaşlar bir tane torba var şöyle gördüğünüz gibi. İçinde birisi de olabilir. Arkadaşlar şu an dikkat etmeye çalışıyoruz.
Kanka bilmiyorum.
Şu üst katlar da var. Arkadaşlar şu aralardan da girebiliriz ama aralar aralar çok.
Aa çimento. Daha kurumamış ha bu çimento.
Arkadaşlar şurada da bir çimento var. Daha kurumamış. Arkadaşlar şuraya iki dakika biz bir yazalım arkadaşlar. Kendi adımızı, kendi adımızın ilk harfini ben yazdım.
İkimizin adı arkadaşlar.
Efe ile benim adım. Şöyle yaptık. İnşallah birisi gelmez. Ona dua ediyorum.
Vallahi birisi gelirse sıçtık.
Arkadaşlar birisi gelirse sıçtık bu arada.
Sen şuraya mı geldin? Ya da pitbull gelirse.
Arkadaşlar bu arada Ne var?
Paket var. Yukarıda bir paket var.
Arkadaşlar bir dakika. Yukarıda bir paket var.
Oğlum abi şurada bir tane delik var.
Arkadaşlar yukarıda bir paket
Oraya girelim.
Allah valla.
var cidden. Arkadaşlar bir tane delik gördük. Şimdi şu aradan.
Yani Mami gördü. Ver sopayı.
Abi.
Arkadaşlar bir dakika.
Gelirim abi.
Al kanka, al kanka, al kanka sopayı.
Ha?
Arkadaşlar delik gibi bir şey varmış ama delik değil tam olarak.
Ne?
Şimdi arkadaşlar biz şimdi şu biz şimdi şu kasketlere bakacağız.
Buraya su.
İnşallah birisi çıkmaz arkadaşlar. Şu içerideki kasketlere bakacağız.
Atlayak. Abi gel atlayacağım ben.
Arkadaşlar şimdi atlayacağız hemen buradan. Hemen atlamam sen.
Sonra da buradan gidelim ha şuradan.
Hemen atla. Arkadaşlar ben de atladım.
Hadi Yusuf.
Arkadaşlar girdik şimdi.
Ben şu kasketin oraya çıkacağım.
Arkadaşlar Mami oraya çıkma. Oraya çıkma gel. Oraya çıkma. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın bir tane cam açık. Bir tane cam açık. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar şarjım çok az. O yüzden video her an kapanabilir.
Abi ben kaskete çıktım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir şey var.
Çay açıyor lan bırak.
Arkadaşlar. Karışma onlara.
Çaydanlık.
Arkadaşlar şöyle bir arkadaşlar şöyle bir tane semaver var.
Aa, şurada da bir tane eldiven var.
Arkadaşlar içinde çay da var.
Ananı makine.
Ya bırak orada ayakkabı falan var.
Arkadaşlar o, orada makineler falan var. Gelin.
Ayakkabı var bir de çekiç var.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar şurada.
Aa, bu da inşaat yerinde oluyor ya.
Ar arkadaş Arkadaşlar şurada kan gibi bir şey var.
Harbi bırak onu, bırak bırak. Arkadaşlar ben gidiyorum, görüşürüz.
Yakın abicim o.
Biz de bilmiyoruz. Buraya çay dökmüşler.
Abi şurada çay dökmüşler.
Çay dökmüşler şuraya. Şimdi gelin hep beraber gidelim buradan.
Hoca gelirse bize gelip camdan
Arkadaşlar.
Abi burada hortum
bakarsa.
Arkadaşlar şuralara bakın.
var, boru var bak hortum. Bak burada ne var? Bak şuraya ne var?
Arkadaşlar buradan atlasak net ayağımız kırılır.
Büyük bir sorun şu.
Bu ne kanka? Arkadaşlar bir tane hortum bulduk. Elektrik hortumu.
Abi.
Bunu bize atalım.
Abi ben yukarı çıkacağım.
Yukarı nasıl çıkılır ki?
Attık.
Aşağıdan herhalde çıkılıyor. Çıkar mı sana?
Arkadaşlar şimdi şimdi yukarıya çıkmanın şimdi yukarıya çıkmanın çözümünü bulacağız ve yukarıya çıkacağız büyük ihtimalle.
Ha yok ya. Arkadaşlar şu an düşersek öldük biz.
Arkadaşlar
Oğlum ben şu içerideki bir tane.
İyi misin?
Arkadaşlar az kala arkadaşım düşüyordu şuradan.
Emir, Emir sana bir şey, kulağına bir şey
Gel buraya.
Ayağım demire takıldı anasını.
söyleyeceğim de.
Kanka sese söyle.
Gizli bu çok önemli.
Ben nasıl söylesem bana ver.
Bana da söylesene.
Dedim dedim videoda beni kaçırmış gibi olsun da anlıyorum ben yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlarım plan düzen plan düzenliyor yukarıya çıkmak için. Şimdi şuradan atladık. Az kala uçuyordum arkadaşlar.
Oğlum çok.
Demiri aşağı atma.
Arkadaşlar şöyle göstereyim, caminin oradayız.
Aşağıda.
Buraya galiba şantiye gibi bir yer yapılacak. Şöyle göstereyim. Öyle bizim gözümüzden daha iyi gözüküyor ama arkadaşlar şimdi şunun üstüne çıkıp galiba şunun üstünden galiba oraya çıkıyoruz.
Oğlum tam kapıya girecek o.
Ha?
Gir, kapıya girecek.
Bir
İçinde ya birisi varsa? Arkadaşlar şuranın kapısı kilitli.
İçeride pitbull olabilir olmuş.
Ananı sikeyim, bir şey bir şey geldi. Kapıdan ses geldi.
Arkadaşlar kapı kapıdan ses gelmiş. Kaçıyoruz şimdi.
Ses gel.
Gelecek.
Arkadaşlar hemen şuradan şöyle kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Çünkü erken içeride biri varsa gelip de bizi tutabilir. Şunun içini gösterdim ben size zaten. Arkadaşlar şimdi şu yukarıya doğru çıkacağız. İnşallah yukarıda karşımıza.
Çıktık ya lan zaten.
Gel mami. Arkadaşlar şimdi buradan yukarıya çıkacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan traktör falan geçmiş.
Yürü yürü.
Burada burası ben eskiden geliyordum arkadaşlar. Burası dümdüz araziydi.
Hayaletler var.
Arkadaşlar şu an önümdekilere şu an bakın. Arkadaşlar şurada var. Bir de buraya bir şey inşa etmişler arkadaşlar.
Ne oldu?
Burada bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz, şurada kepçe var, görüyorsunuz.
Arkadaşlar arkadaşlar şurası çok tozlu bir yer.
Abi şurada da petrol var.
Arkadaşlar şurada petrol var. Hani bizim en çok dikkat etmemiz gereken yer şu orman. Ormandan birisi çıkabilir çünkü.
Emin, emin.
Arkadaşlar şimdi yürüyoruz.
Emin. Valla o yaratık gibi bir şey.
Biz yine korumalı olduk vallahi.
Kur'an-ı Kerim çarptı, o yaratık gibi bir şey benziyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar şimdi Bismillah deyip yavaş yavaş gideceğiz. Ve arkadaşlar şu gördüğümüz siz de görebiliyor musunuz? Az önce şu iki kapı açık değil bu arada.
İyi, iyi. Harbi lan. Ya da biz fark ettik.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi arkadaşlar içeride içeride sanki biri var ha.
Şu şeyin üstünde bir vincin üstünde biri var sanki kırmızı.
Arkadaşlar şurada galiba birisi gitmiş içki içiyor şurada.
Efe at. Sopayı attı ama görürsün.
Abi, abi, abi bence bir şuraya çıkar.
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi emin olmak için şuranın üstüne bir çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi buranın üstüne çıkıp burada azıcık gideceğiz. Bakacağız, etrafa bakacağız. Arkadaşlar şu yukarıda bir şey araç gördüm. Şimdi onun da elbet yanına gideceğiz. Ama inşallah güvenliklerle falan karşılaşmayız. Arkadaşlar şimdi Bismillah deyip ilerliyoruz.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar arkadaş aşağıya uçmuş. Şimdi oradan çıkacak.
Davet çıkabilir sana şimdi.
Arkadaşlar şimdi biz de yavaş yavaş gideceğiz yukarıya.
Arkadaşlar bir adam gördüm orada.
Vallahi.
Allah belamı versin, orada bir adam gördüm.
Oh, yakınlaştırsana lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurada bir adam vardı. Az önce gördüm.
Mami al bunu daha iyi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Gördüm. Mami al bunu, onu bana ver.
Arkadaşlar adam orada oturdu. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar bir dakika. Orada, orada bir kişi var. Arkadaşlar şu. Arkadaşım gel lan gel lan dedi. Adam geliyor galiba. Arkadaşlar şimdi biz kaçmamız lazım. Yoksa adam bizi ters mahvedebilir.
Emir videoyu sona erdir.
Oğlum adam beni bira içiyor amına koyayım.
Ne içiyor?
Arkadaşlar adam orada içki içiyordu.
Ne içiyor?
Biz poğaça içerse var ya.
İnşallah gelip buraya gelmez. Buraya gelmezse biz ne gittik.
Oğlum artık gidelim. Baksana ayakkabım hep toz toz oldu.
Arkadaşlar her yerimiz toz oldu.
Arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Ayakkabılarını silsene kesin.
Şöyle toz oldu arkadaşlar.
Ayaklarımı, benim ayaklarımı yiyorsun.
Ayakkabılara bakın arkadaşlar. Çıkıştayken yıkayacağız zaten. Şimdi arkadaşlar şurası zaten hocanın yeni evi. Şurası cami. Şimdi bakacağız şimdi. Hemen şunun üstüne çıkalım.
Oğlum ke keşke gelmeseydik. Oğlum kapı kapanmış yeniden bir tanesi.
Oha, kapı full çıktı.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burada bir şeyler, biri, birisi olabilir.
Burada biriler bir şeyler dönüyor ama
Abi yediniz mi?
şimdi bakacağız. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz zaten bunun içinde şeyler çalışıyor biliyorsunuz. Burada çalışanlar çalışıyor.
Oğlum şu yerde yoktu lan. Biliyorsun lan.
Arkadaşlar ya yerde bir şey var.
Abi bu yoktu bak sen de gördün. Siz de gördünüz arkadaşlar bak bunlar yoktu. Allah çarpsın bunlar yoktu. Siz de gördünüz.
Arkadaşlar daha yeni yere bir şey atılmış.
Oğlum gömlek lan bu.
Kanlı gömlek at yok lan. Oha arkadaşlar. Benzinli gömlek atılmış yere. Ve şu şuradaki bir dakika.
Ananın cam açılmış.
Cam açık değil lan, sana öyle geliyor. Orası siyah.
Abi şu cam.
Oğlum görmüyor musun?
Açık değil, sana öyle geliyor.
Lan kapı
Oğlum bir
Orası siyah.
kapanmış.
tane daha kapı açılmış.
Bir kapı kapanmış, bir kapı da kapa azıcık açılmış.
Abi bak şu kapı aralık o aralıklı olmuş.
Arkadaşlar şöyle şu kapı aralıklı olmuş. Arkadaşlar şimdi şunun üstüne çıkmayı deneyeceğiz. İnşallah çıkarız.
Çıkayım mı?
Vallahi
Şimdi arkadaşlar hemen şuradan dönüp geliyoruz.
Abi ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem.
niye?
Niye?
Ya bir şey gelirse?
Arkadaşlar
Hayır oğlum, burası tehlikeli.
Arkadaşlar hemen şunun üstüne çıkmayı deneyeceğiz.
Emir, Emir. Arkadaş şu çatı.
Onları sikeyim. Vallahi bir ses geldi. Arkadaşlar sesler geliyor. Bunun içinden geldi bu arada. Arkadaşlar bizim buradan çıkmamız lazım.
Arkadaşlar işte arkadaşlar.
Arkadaşlar artık gidiyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar.
Korkma amına.
Hani videoyu burada kesmem gerekiyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çünkü burası, burada bir şey var. Sabahleyin sabahleyin erken saatlerde geliriz.
Sabahleyin devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın.
Sabahleyin sabahleyin yeniden gelir görüşürüz. İnşallah YouTube'a gider bu video. Bay bay.